Evet arkadaşlar, bugün Kıvanç mouse'u tablete nasıl bağlanır onu sizlere anlatacak. Bakalım Kıvanç mouse'u tablete bağlayabilecek mi?
Arkadaşlar bakın. Tabletler, telefonlarda da oluyor. Yukarı çıktınız ya, orada bu, bu tuşa basınca
Hangi tuşu oğlum? Bluetooth tuşu mu?
Bluetooth, ona basıp çekince
Hı hı.
tamam. Mouse tuşu gelince basıyorsunuz.
Tamam.
Baba.
Bluetooth'u açıyorsun. Ondan sonra e, Bluetooth'ta mouse'u mu arıyor şimdi tabletin?
Evet. Olmuş mu?
Buldu mu?
Yok. Heh, bakın.
Ha, şimdi buldu.
Hı hı. Ama elinden de olabilir arkadaşlar. Bakın.
Şimdi mouse'u tablete bağlamış olduk. He?
Evet.
Şimdi oradan oyunları mouse'una mı açabiliyorsun?
Elimizden de böyle yönlendirebiliyoruz.
Yönlendirebiliyoruz ama mouse'una da açabiliyorsun. Aç bakayım mouse'una bir tane. Bir TikTok aç bakayım.
Arkadaşlar TikTok gitse bile ben eninde sonunda bir daha TikTok'u buldum ama kaçak değil.
Açtı.
İnternet.
İnternet yokmuş.
Neymiş? Çıkmadığında da.
Evet arkadaşlar. Kıvanç şimdi Bluetooth'tan Bluetooth'u açtı ve mouse'u tabletine bağlamış oldu.
Ee, aşağı yukarı yapabiliyorsunuz. Mesela siz nasıl yana gideceksiniz? Böyle tutup da gidebiliyorsun. Şunu böyle yapa yapa da.
O şekilde de gidebiliyorsun, değil mi?
Hı hı.
Mouse'un düğmesini çevire çevire de yana gidiyor.
Hı hı. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz oyunları görün diye herkes telefonlarını alsın ve bunun resmini çeksin. Her gün hangi hangi oyun olduğunu bana yorumlardan gönderebilirsiniz.
Tamam.
Siz resmini çekin, ben bekliyorum.
Tamam. Kapatayım.
Çektiniz mi? Şimdi diğerine gidelim. Bunu da çekin.
Tamam.
Çektiyseniz bunu da. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugünlük e, yayınımız bu kadar.
Bunu da.
E, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.